Ben Samet'ten yine tedirginim ya. Yani geçen maç yani çünkü adamın kart viziti çok iyi değil.
Ben de tabii doğal olarak.
<laughs> O yüzden ben yine ben yine tedirgin bakıyorum.
<laughs> Bizi bırak tanrılar iyi değil. Maç Havası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye Portekiz maçıyla karşınızdayız. Grubun belki de turnuvanın en güçlü rakibi benim gözümde Portekiz her zaman for, favoridir. Ee, zor bir maç olacağını düşünüyorum. Baba senin düşüncelerin neler?
Herkese iyi akşamlar. Ee, gündüzleyin oynanan maçta berabere bitti. Ve son dakikada da Gürcistan acayip bir gol kaçırdı. Beraber seyrettik.
Evet evet evet.
İyi oldu. Beraberlik de iyi oldu. Ee, yani bu maçın sonucu da etkiler tabii ki, kazanan direkt çıkar ama şöyle de bir şey var. Şimdi bayağı bizim de bir avantajımız var. Biz öbür maçı berabere bile bitirsek son maç Portekiz Gürcistan yine her türlü çıkarız ama gönül ister ki Avrupa Şampiyonası'nda da Portekiz gibi rakibe karşı kora kor dişe diş mücadele yapalım.
Evet.
Kadroyu biraz gördüm.
Umarım
Ee, biraz gördüm değil, bayağı da hep, hepsini gördük. Herhalde ee, kapanıp hızlı adamlarla çıkalım gibi şey yapalım demiş.
başlama. <laughs>
Hoca hamle oyuncusu olarak da Arda'yı düşünmüş. İnşallah yorgunluğu vardır diye düşünüyoruz.
Ben aslında ama şeyi sevdim.
Yoksa Arda on birde oynar yani.
Kenan Kerem değişikliğini beğendim veya e, şeyde Zeki'nin sağ beke geçip Kaan'ın orta saha olması bence biraz daha iyi olmuş. E, orta saha daha sağlam oldu. Ve bu maçı kazanan direkt gruptan çıkıyor.
Direkt gruptan çıkıyor. Bu maçla ilgili tahminim benim, yani zor maç.
Umarım kazanırız.
Çok kazanır mıyız bilmiyorum ama ben bu maçta, şimdi geçen maç değişikti. Ben Samet'ten yine tedirginim ya. Yani geçen maç yani çünkü adamın kart viziti çok iyi değil.
Ben de tabii doğal olarak.
<laughs> O yüzden ben yine ben yine tedirgin bakıyorum Samet'e.
<laughs> Bizi bırak tanrılar iyi değil.
İnşallah geçen maçtaki gibi yine iyi oynar. Biz de kendisini tebrik ederiz burada.
Ve aynı zamanda aynı zamanda e, kalede Altay var.
Mert'in bir sakatlığı varmış. Altay sanırım Manchester'da pek forma bulamadı bu sene.
Evet. Baba bir maç bir maç oynadı diye biliyorum. Bir maç oynadı.
Ama öbür kaleci de Trabzon'un kalecisi. O da iyi bir grafik vermiyor.
Ya ben yok yani Uğurcan mı Altay derse Altay derim ben.
Yine de Altay'ı bir deneyelim. Hemen de Altay derim.
Ben biraz gelsene kameraya gözükmüyorsun çok. Sen de gel böyle.
Şöyle geleyim. Ah! Gördüğünüz gibi biz de Bodrum'daki tatilimizde biraz karardık marardık. Gene Metin kendini koruyabilmiş. Öbür maçta çarşamba akşamı galiba. Son maç.
Öbür maç büyük ihtimalle.
Tabii bir salı dönüyoruz buradan.
Dört gün sonra.
Ya şöyle güzel bir skor alalım da. Ya vallahi ben maçla ilgili bir tahmin yapayım.
Tabii.
iki bir ya da üç iki kaybederiz gibi geliyor bana.
Baba benim içimden iki bir kazanırız geçiyor. Niye bilmiyorum, çok geçiyor.
Bilmiyorum. Hadi bakalım vurduğumuz gol olsun. İnşallah iyi bir mücadele sergileriz. Benim için o daha çok önemli. Koro koro çarpışalım abi.
Başarılar milli takım.
Başarılar milli takım.
Evet, klasik babaanne sorusu. Biz kırmızılar mıyız?
<laughs>
Hayır, tabii ki de değiliz. Biz beyazlarız.
Yok biz mavileriz.
Çok iyi top oğlum be.
Hayır! Hayır!
Bu kim?
Kerem. Biz bunları yeneriz.
Yani iyi pozisyonları yani iyi güzel kontra atak çalışmışlar.
Bence bizim kadar iyi gelemediler.
Lan.
Hayır! Hayır! Hayır!
Abi işte topu nereye? Merkeze geri çeviriyorsun ya. Merkeze geri çeviriyorsun topu. İşte Leo, Leo getiriyor topu. Leo'ya önlem alamadık yani. Üç kişi karşısında duruyor.
Ya hayır ya. Ya nazar değdi baba ya. Biz bu maçı kazanırız dedim, nazar değdi ya.
Abi penaltı noktasına topu savuşturamazsın yani.
Ya ne var yine ya?
Ya çok çok oho, nefes aldırmıyor bu hakem bize ya.
Ne var yine ya? Ne var yine ya? seksen milyon nüfusumuz varsa bence yetmiş beş milyonu futbol konuşuyordur.
Evet.
Bir adam akıllı santrafor yok şu ülkede, hayır. Ya! Ne yaptın? Ne yaptın?
Ne dedim ben maçtan önce? Ben Samet'e güvenmem dedim.
Hayır.
Ne oldu? Geri pas mı attı kaleciye Samet?
Hayır ya. Aha, aha!
Aman be Kerem be.
Hayır! Ulan çok da doğru düşündü.
Çok iyiydi be.
Çok iyi düşündü ama olmadı ya.
Kaleci iyi kapattı be.
Hadi, hadi.
Geçtin be oğlum be, yürü be. İyi orta be.
Ya hayır.
Hay Allah kahretmesin be. Oyna oyna, bir şey yok. Ya senin gibi hakemin gel gelmişini geçmişini be kardeşim ya. Hiç sektirmedin ya şunları. Adam hiç sektirmedi ya. En ufak temas hemen aleyhimize veriyor. Evet, ilk yarı bitti. Yani kendimizle de mücadele ediyoruz. Hakemle daha ayrı mücadele ediyoruz yani. Ağzımdan yanlış bir şey çıkacak diye korkuyorum.
E çıksa da çıksın.
Kadro tercihi fena gibi değildi aslında. İlk on on beş dakika fena değildik ama sonra ileride hiç top tutamamaya başladık.
Hadi bir sıfır yenilirken neyse. O, o kendi kalemize attığımız gol bizi çok bozdu.
Yani Samet'in
Hakem de bir morali düzeldi. O da boka foul verdi. Adam topa vurdu diyor, topa vurdu diyor. Ona bile sarı gösteriyorsun be.
yani Portekiz'de de Hollanda'da hakem gitmedi yani. Ee, bilmiyorum. İşimiz zor bizim bu hakem.
Çok zor. Bu hakemler çok zor.
Bu hakemle de zor. Bizim kendi içimizde de bazı değişiklikleri yapmamız lazım.
Samet çıkmalı, Orkun çıkmalı.
Ee, Arda girmeli, ileride top tutacak adam lazım.
Bakalım.
Barış, Barış'ın bakın adam gibi santrafor koyun şuraya ama Barış'ı santrafor oynatmayın.
Ya Barış'ın da yeri değil orası. Çocuğa da bir şey diyemiyorum yani. Mecburen orada bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Yani.
İnşallah ikinci yarı gol atarız diyeyim ya. Ne diyeyim bilmiyorum.
Yani ne diyeyim ki?
Biraz zor gibi maçı kazanmak ama en azından gol bulalım.
Yani bir Portekiz'e karşı oynuyoruz, bir hakeme karşı oynuyoruz ya.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, ikinci yarıdan yine karşınızdayız.
Evet yani bari diyorum şimdi arkadaşlarla yazışıyorum da bari Cenk'i koy kardeşim, adamın orijini en azından mevkisi forvet. Yani Barış'ı orada oynatıyorsun. Barış'ı da bu sefer soğutuyorsun futboldan. Bir de şunu ekleyelim. Bunu sen de eklersin Metin videoya. Ee, çok fazla sarı kartlı oyuncumuz var. Hakem zaten mide bulandırıcı. Ee, bak adam değiştiriyor. Bu bizimkileri de Palhinha'nın Leo'nun bak sarısı vardı, çıkardı. Bizdekiler devam ediyor. İnşallah eksiltmez bizi hakem. Skor başka bir yere giderse avaraj da gider yani.
Dur, dur. Ya yeter, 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 adam gibi pas atamıyor musunuz?
Abi yanında girdim.
Pas atın, pas ulan pas.
Kim kaydı orada birine? Çok basit goller yemiyor muyuz sence? Yani ilk golden itibaren terlemeden adamlar üç oldu ha. Ya belli ki son maçı düşünmüş diyelim hadi iyi niyetli. Hoca son maçı düşünmüş, bu maçı zaten gözden çıkarmış.
Lan Altay ne yapıyor orada ya? Şamet Baba.
Aha! İtti.
Bari itti itti penaltı.
Hakem hiçbir şey görmese bile direkt hani şey yapıyor yani. Yani çok basit yenildik ya heriflere. Allah çok basit. O kadar ilk yarıda acayip goller yedik ki havamız kaçtı yani. Evet, bir milli gecenin sonuna geldik. Hala Ronaldo'ya koşanlar var. Yani maçı aslında biz ilk yarıda kaybettik.
Evet.
Ee, yediğimiz o basit goller takımı mental olarak çok düşürdü. Bu arada arkadan gelen ses uzaylı sesiydi. Çamaşır makinesi sıkmaya geçti galiba.
<laughs>
Evet. <laughs> Yani e, Arda'yı da öbür maçı sakladı diye düşünüyorum herhalde. Çekya maçı berabere bile kalsak çıkıyoruz ama şu maçta da şu görüntüyü vermeseydik iyiydi. Çok kopuk kopuk oynadık. Portekiz'de elini kolunu sallaya sallaya bize üç tane attı yani. Yorulmadılar bile yani adamlar. Çok da söylenecek bir şey yok. Önümüzdeki maça bakıyoruz. Senin ekleyeceğin bir şey varsa ekleyebilirsin.
Yok, ekleyeceğim bir şey yok. Abone olup like atarsanız çok çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.